Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tam bak konumuzu söyleyeceğim. Yağmur yağıyor. Aa.
Ağların içinden geçin.
Aa. Aa, yeni şey gelmiş. Bak hiç yavaşlatmıyor Allah. Bak eskiden yavaşlatırdı ya, yeni sürümün artık şimdi kötü oldu. Neyse ben kapatayım. Yağmuru ben bir kapatacağım arkadaşlar izninizle.
Konumuzu söyleyeceğiz. Yağmur yağacak.
Yağmur dur. Arkadaşlar siz lütfen yorumlara yazın. Kanalımızı clear yapacağız. Yağmur durdu. Arkadaşlar siz tabutçu dayıları biliyor musunuz? Öyle bir şey. Adam tabutçu reisler geliyor. Evet, tabutçu reisleri bilenler için. Yok yok ya, bilenler için bu. Nasıl yapılır? Bilenler için öğrensinler, ondan sonra yapsınlar.
Arkadaşlar bunlar şu an Minecraft'taki tavukçu reisler.
Lan içine içiyor. Lan içinden vurayım mı? Köpek otur lan otur. Dur onu öldürüp tabuta mı koysak?
Koyar.
Yok koymaz ki.
Oğlum benim köpeğimi yap.
Lan. Arkadaşlar Minecraft çok fazla video hiç kısa sürmeyecek.
Çok fazla kasıyor.
Evet. Bu sefer video hiç yarıda kesilmeyecek. Şarjı tam. Mafya tam, wifi tam, her şey tam. Bu arada bilmiyorsanız bu yeni evi ben bunu sonradan göstermiştim ona.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız Görkem?
Ne yapalım? Arkadaşlar fazla fikrim olmadan girdim ben. Ne yapmak istediğimi karar vermiş değilim.
Siz söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazın ne yapacağımızı size soruyoruz.
Yani ne yap? Yorumlara yazın. Bir dahakinde onu yapalım. Çünkü şu anda hiçbir şey aklıma gelmiyor. Normal Minecraft evi nasıl yapılır? Çok gereksiz bir şey ama artık ne bulduk ya?
Arkadaşlar biz de video çek video çek diye tutturuyoruz ikimiz de.
Ben tutturmuyorum. Şu arkadaş tuttu. Sen de çekiyorum ama. Ben de istiyorum ama. Tutturuyor diye sen hem kendine söyle. Arkadaşlar sizinle birlikte de şuraya TABUTÇU REİSLERİ yapalım. Time set day. Sizinle birlikte TABUTÇU REİSLERİ yapalım. Hadi birlikte yapalım. Şunların yanına bir TABUTÇU REİS alalım lütfen. Arkadaşlar yapacak bir şey bulamadım. Artık ben de TABUTÇU REİS yapacağım bizim bahçeye. Bahçeyi de büyütmek lazım ya. Böyle duruyor.
Mangal.
Çatır çatır pişiyor. Arkadaşlar ben video dışında bizim şey büyüteceğim bahçeyi. Şimdi yok.
Ama çok büyük yapacağız.
Ya bahçem var sanki ya.
Benim bahçem istemiyorum, bu bahçe. Sokakta gezinecek.
Evim var ama. Neyse arkadaşlar TABUTÇU REİSLERİ yapmak için size malzemeleri söylüyorum. Redstone karıştırıcı, Redstone, onları geçeceğiz. Şu şeylerden bir de kırmızı yün ve şimdi kırmızısından. İsterseniz bunları başka renkte seçebilirsiniz. Ben özel olarak kırmızı seçtim. Şöyle ben kazayım, siz sonra blokları falan sayarsınız. Kaç blok hiç saymadım bak, ben hiç dikkatimi çekmiyor. Şimdi oldu birazcık. Ben yeteri kadarını yapıp hiç saymayayım ya. Arkadaşlar şimdi siz sayabilirsiniz videoyu durdurup. Orada 3 orada 3 orada 3 orada. Kaç 3 var? 1 2 3 4 5. 5 çarpı 3 kaç? Cevabını yorumlara yazın. Tamam o zaman 15. 15 blokluk alan. Bu doğru. Bunları böyle yerleştiriyoruz arkadaşlar.
Şimdi redstone yanlış yazdım burada ama. Şu kadar da alan. Ne kadar olduğunu hesaplayamam. Arkadaşlar bak bunları böyle yerleştirip bir tanesini ters yerleştirin. Böyle, hayır dur ben yanlış yerleştirdim. Bunları böyle, bunu böyle. Yanmadı. Az önceki doğruydu. Diğerini ters. Arkadaşlar ben bunu bir yapayım hemen. Heh. Sonra da burayı böyle ortaya da hep
Kapatacaksın mı?
Bekle. Her şeyin bir sırası var. Bunları da böyle. Bak söndü ya. Yandı. Öyle. Öyleyse doğru yaptınız. Şimdi bak üstlerine böyle ben. Aa, ne oldu? Bunları bak. Şu anda buraları normal falan koyun. Şu şeylerin üstüne kapatmayın arkadaşlar. Şuradaki şeyleri. Oralara değişik bir şekilde kapatacağız. Çünkü eğer normal kapatmaya çalışırsanız mekanizma bozuluyor. Eğilip kapatacaksınız. Öyle yapmazsanız mekanizma bozulur. Hemen şöyle. Şuralar şey kaldı. Oraları öyle kalsın. Şimdi arkadaşlar hemen hadi tavukçu reis koyalım demeyin. Reisleri koyduğumuzda hareket ediyor. Ama unutmayın ki bizim bir de tabut için istediğiniz meşeyi seçin. İstediğiniz tuzak kapısını seçin. Ben orijinalini yapacağım için şöyle bunları aldım. Blokluk koyacağız. Bak bunları bir koydum. Bir daha bir bakayım dur. Başka hangisi? Şöyle bak. Orijinali böyleydi.
Çikolataya benzedi kenarları.
<laughs> Allah çok kastı. Tabutçu reisler. Ben burayı size göstermek için bir tane tabutçu reisler yapıyorum. Normalde bunu kaldıracağım. İnek ya bak onlar gibi hareket etti. İnekler acaba biz bakmıyorken tabutçu reise dönüşüyor olabilir mi? Bunları da şimdi arkadaşlar reisleri hemen oraya koyarsak size bir göstereyim.
Oraya koyarsak dans etmeye başlıyorlar. Ama oraya bir blok koyduğumuz için dans etmeyecekler. Şimdi lazım olan malzeme. Bak altta bunun böyle piston. Ama sakın böyle yapışkanlı piston olmayacak. Sonra redstone'umuz var. Şundan var. Zırh askılı. Yeri nerede zırh askılı şu an? Ben yazmayacağım, yazınca çok kötü oluyor. Şuralardaydı. Ha. Zırh askılı. Kıyafetlerimiz de şöyle. İstediğiniz kıyafetlerden yapabilirsiniz. Ben orijinal yapacağım. Bu buraya. Bu buraya. Ama başlık almayın arkadaşlar. Başlık bunu bozuyor. Yaptığımız şeyi bozuyor. Başlık yani almayacaksınız. Hemen şöyle kafa yerine geleceğiz. Steve kafasıyla da tamamlayacağız. Eğer başka yani kafa almayı biliyorsanız kafa alabilirsiniz. O yüzden bana yorumlara yazın. Ben kafa almak istiyorum ama alamıyorum. Pistonlar ne için bakın. Arkadaşlar pistonlarla yapacağız. Yoksa normalde koyulmuyor. Şöyle. Arkadaşlar ben normalde buraya yapmayacaktım ama sizin için yaparım. Yeşil çocuk ailesi için yaparım. Hadi yeşil çocuk ailesi için her şeyi yaparız ya. Aralarına koyacağız. Aralarından çekip şöyle. Ha. Sonra bir blok daha böyle geçecek. Başka bir redstone'a karışırsa olmuyor. Hatta ben böyle yanlışlıkla başka bir redstone'u karıştırmıştım. Oradaki onun niye olmadı diyordum. Sonra düzelttim ama. Arkadaşlar ben şimdilik burayı kırıyorum. Arkadaşlar ben burayı biraz daha genişletmeliyim. Çünkü böyle olmaması lazım bunun. Bak tam buralara bir yerlere böyle bir şey daha bırakıp buraya bunu bırakıyoruz. Aa dur, olmadı. Neden olmadı arkadaşlar, size nedenini söyleyeyim. Yalnız bunları böyle bırakacaksınız. Bunları koymayı unutmuşuz. Böyle bırakırsanız arkadaşlar olmaz. Böyle bırakacaksınız. Siz isterseniz öyle neden olmaz deneyebilirsiniz. İlk başta ben şunu koyayım. Sonra kullan. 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 Kullanma. Kullana basarak yapacağız. Siz buna poz vermenize gerek yok. Bitirdiğimiz zaman kendi kendine o poz alacak.
İşte Steve'ler biz, Steve'men biz. Allah, ben neden böyle koydum? Şöyle. Yaptık ya arkadaşlar böyle. Şimdi hiç tabutçu reis olmadı. Al size tabutçu reisler. Buradaki mekanizmayı geriye silebilirsiniz. Böyle kaldırabilirsiniz. Alın size tabutçu reisler ya. Bu kadar basit. Bak, aynı hamleleri yapıyorlar.
Arkadaşlar ben niyeyse bugün hiç konuşmadım.
Aslında video başlarken bir iki laf etmiştim.
Ama bir iki laf ettim. Niyeyse hiç konuşasım yok.
Neyse. Ben neden konuşmadığını size açıklayayım isterseniz. Karnım çok aç. Tabii dün çok yedik ama yine de aç.
Yok, karnım aç değil.
Benim de. Kuru yemiş istiyor. Aynen. Arkadaşlar ben yorumlara bakacağım şimdi. Birazdan bu videoyu YouTube'a yayınladıktan sonra. Bakalım bu evi ne yapmam hakkında bir düşünce gelmiş. Şöyle çok değişik bir şey. Ve hepinize bay bay. Yine.